Sonsuz heyecanı onunla yeniden keşfedin. Raven, intikam için yaşayan bir erkek. Uzak Doğu'nun esrarengiz sokaklarında bekleyen tehlikeler. Bir ölüm kalım savaşı. Sıcak ve keskin. Raven, bu akşamı iple çekeceksiniz. İşte
Objektif'ten bomba gibi program. İSKİ skandalinde gün ışığına çıkmamış, olay yaratacak şok belgeler. Esenyurt'ta neler oluyor? Son günlerin olay adamı Belediye Başkanı Gürbüz Çapan canlı yayında. Çankaya Köşkü'nün bilinmeyen ortakları ve diliyle gözden taş çıkaran kadın. Hepsi ama hepsi Objektif'te. Objektif mini referandumda soruyor. D E P milletvekillerinin dokunulmazlığı kaldırılsın mı? Evet diyorsanız sıfır dokuz yüz dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz on biri. Hayır diyorsanız sıfır dokuz yüz dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz on ikiyi hemen arayın. Canlı haber programı Objektif'i mutlaka ama mutlaka izleyin.
İşte beklenen star. This is Nurseli İdiz.
Şekerim, süperstar olmak kolay değil. Makyaj, saç, giyim, telefonlar, helikopterler falan. Eskiden de süperstarlara bayılırlardı ama şimdi oyun oynatıyorlar. Olsun, maksat şov olsun. Ama şov da şov yani. Paralar aksın, insanlar gülsün, eğlensin ve Nurseli sorsun. Benimle oynar mısınız? E oynayacaklar tabii. Ne de olsa this is Nurseli İdiz.
Benimle Oynar Mısın da her cuma yüz milyon lira kazanmak istiyorsanız sadece bir acı etiketini adınız ve telefon numaranızla birlikte seksen bin altı yüz yirmi dokuz Levent İstanbul adresine yollamanız yeterli.
Career Criminals Investigation. You are all under arrest.
New York'un belalı sokaklarında yalnız bir profesyonel, Frank Keller. yirmi yıldan sonra keşfettiği aşk bu tehlikeli bataklıktaki tek çıkış mı? Al Pacino ve Ellen Barkin'den Aşk Denizi. Bu filmi mutlaka izleyin. Bu maça yürek dayanmaz. Şampiyon aslanlarımız İspanyol boğalarına karşı. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray-Barcelona maçı. Türkiye'nin ilk özel televizyonu Star, Türkiye tarihinde ilk defa Avrupa'ya canlı maç yayını gerçekleştiriyor. yirmi dört Kasım Çarşamba gecesi tüm Avrupa ve Türkiye saat yirmi bir otuzda bu müthiş mücadeleyi Star'da izleyecek.
Ee sonra? Ufak hesaplar kitabıma sığmaz.
Yok canım.
Şamata, şamata, şamata. Kim kim?
Ne dedi?
Dikkat! Casus var! Hipodromların bir numaralı casusu Nalkapon aramızda. Adana-İzmir yarışlarında tek atlar, en iyi tiyolar, son dakika haberleri. Nalkapon bu kez hünerlerini sizin için kullanacak. sıfır dokuz yüz dokuz yüz seksen sekiz on dokuz doksan. Arayın, milyarları katlayın.